Evet arkadaşlar, sorumuzda fenotipi verilen K bezelyesi ile L bezelyesinin çaprazlaması sonucu oluşan birinci kuşaktaki bezelyelerin sarı tohumlu olma ihtimalinin yüzde elli olduğu bilinmektedir. Ee, sarı tohum renginin de yeşil tohum rengine baskın olduğu biliniyor. O zaman sarı tohum rengine büyük A diyelim. Yeşil tohum rengine küçük A diyelim. K bezelyesi yeşil tohumlu olduğuna göre anneden ve babadan gelen genlerin aynı. Yani ikisinde çekinik olması lazım. O yüzden genotip küçük a küçük a olur. Bu bezelye tozlaştırıldığı zaman yavru döllere her zaman çekinik gen verecek. O zaman çaprazlama sonucunda K ile L'nin çaprazlaması sonucunda yavru bireylere K tarafından hep küçük a verilecek. Ve oluşan yavru bezelyelerin yüzde ellisinin sarı tohumlu, yüzde ellisinin yeşil tohumlu olduğu biliniyor. O zaman yüzde ellisini hemen yeşil tohum yapalım. Kalan yüzde ellinin de sarı tohumlu olabilmesi için L'den baskın gen gelmesi gerekiyor. Çaprazlama bu şekilde. O zaman L'nin genotipini bulalım. Yeşil tohumlu bezelye oluşabiliyorsa L'de çekinik gen de oluşmak zorunda. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? K bezelyelerin genotipi saf döldür. Evet, homozigot saf genotipe sahip. L bezelyesinin tohum rengi sarıdır. Evet, heterozigot sarı. L bezelyesi tohum rengi yönüyle sadece sarı tohum genine sahiptir. Hayır, L bezelyesi heterozigottur. Hem sarı tohum genine hem yeşil tohum genine sahip. Fakat fenotipinde baskın olan gen, yani sarı tohum geni açığa çıkıyor. D şıkkına da bakalım. Birinci kuşakta oluşan sarı tohumlu bezelyeler tohum rengi yönüyle melezdir. Sarı tohumlu bezelyelerimi incelediğimde melez olduğunu görüyorum. Sorumun cevabı C seçeneği.